Yunis, Yunus oldu. Keziban, Kezban olarak değişti. Yüz binlerce kişi ad ve soyadını değiştirmek için E-Devlet'e akın etti. İşte en çok değiştirilen isim ve soy isimler.
Askerde bir arkadaşım vardı, Nohut'tu soyadı da. Nohut aşağı, nohut yukarı. Yani o çocuk ismini bile unuttu.
Yunis, Yunus, Ümit, Ümit, Perişan, Perihan oldu.
Portakal? Ne? <laughs> Öyle isim mi? Evet, üniversitede birinin ismiydi.
Daha önce mahkeme kararıyla yapılan ad ve soyad değişiklikleri artık nüfus idareleri tarafından yapılıyor. E-Devlet üzerinden yapılan başvurular kısa sürede sonuçlanıyor.
Atalar koyduysa en azından saygı duyacaksın.
İsmin ne?
Elma Düşer.
İsmini seviyor musun?
Evet, Elma Düşer.
Şimdiye kadar E-Devlet üzerinden üç yüz bin kişi soyadını, yüz otuz beş bin kişi ise adını değiştirdi.
Yılmaz var, hoşuma gidiyor. İzgi var, kendi soy ismim. Efendime söyleyeyim, Koç var, dayımın soy ismi. Oluk var.
En çok başvuru yazım hatasından dolayı yapıldı.
Bizim köyde ikramiye vardı, kıyamet var, kıyafet vardı, fiyetli vardı.
Bunlar isim.
Evet.
Buna göre en çok erkeklerde Yunis, Yunus, Ümit, Ümit ve Mehmet, Mehmet olarak değiştirildi.
Satılmış diye isim duydum ben.
Kadınlarda ise en çok Sümeyye ismi Sümeyye, Keziban ismi Kezban ve Firdevs ismi Firdevs olarak değiştirildi. Keziban olmasını ister miydin ismini Kezban?
Hayır.
En dikkat çeken değişiklik Perişan isminin Perihan'a çevrilmesi oldu.
Senin ismin Döndü olsaydı mutlu olur muydun?
Hayır, kesinlikle.
Satılmış ismi hoş bir isim değil. Satılan bir <laughs> mal gibi, herhangi bir şey gibi geliyor.
En çok düzeltilen soyadlarsa Top, Koyun, Satılmış, Coşkun, Çakal, Uğuz, Çıplak ve Kör oldu.
Top normal oynadığımız topu biliyorum ben.
Soy isim?
<laughs> Soy isim mi?
Satılmış olsaydı mesela ismini değiştirir miydin?
Değiştirmezdim.
Neden?
Neden? Çünkü babam veya annem koymuş.
Tüfek korkulu. Tüfek, <laughs> tüfek dedim ben korkarım.
Fatih Terim hayranlığı isim değişikliği başvurularına damga vurdu. Yaklaşık yirmi bin kişi Fatih Terim olmak istedi.
Ben ismimi Vahdettin mesela, ben memnunum yani, sıkıntı yok.
Fatih Terim olsa?
İstemezdim.
Ad ve soyadı değişikliği başvuruları yirmi dört Aralık iki bin yirmi ikiye kadar E-Devlet aracılığıyla yapılabilecek.